Gördünüz mü? Ben gördüm de izlemedim. Canlı yayında cin çıkarıyormuş.
Abi.
Ay bu çok
Çünkü baygınlık hissi de olabilir çünkü.
Çok iyi. Aka korkma.
Evet.
Ben kapadım gözümü.
Allah'ın emir ve
<laughs> Adam nasıl aşağı
Ciddi. Abi ciddi bir iş yapıyor lütfen.
Yasaklarına uyan, Allah'ın emir ve yasaklarına secde eyleyen, suflilerin en başı olan, sınırları belirleyen, gözetleyen...
<laughs> Adamın sikleme seviyesi şey değil mi? Aynen aynen bana Winston alsana diyor ya amına koyayım.
Çevreleten Yuhanna Allahümme inna diyerek ya bimatihat işi tamamen Allah'ın hükmüyle, Allah'ın kelamıyla, Allah'ın rahmetiyle birlikte donat, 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 etrafa sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru donat.
Taç blue, taç blue. Donat ne?
Evet.
Ve 1400'üyle birlikte Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola donat.
Allahu Ekber.
Oğlum tövbe estağfurullah, cin görse güler amına koyayım ya. Tövbe yarabbim ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ve seyir halini
<laughs> Adam gülüyor zaten amına koyayım.
Gerçekleştir. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı.
Remix'ini izle. 60'larda da sildim.
Attım. Attım abi, en alta attım, onu izle.
TikTok.
Evet, o zaman başlıyoruz.
Evet.
Evet. Bedenin içerisinde özellikle olanlar, yani öyle düşünenler rahat bir nefes alarak otursunlar koltuklarına. Ayakta olmasınlar. İş yapmasınlar. Çünkü baygınlık hissi de olabilir çünkü. Hümana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Germon'a karşı, Azarik'e karşı. Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Kolyas'a karşı, Zuzula'ya karşı, Germon'a karşı, Azarik'e karşı, donat. Kolyas'a karşı, donat. Zuzula'ya karşı, donat. Germon'a karşı, donat. Azarik'e karşı, donat. Kolyas'a karşı, donat. Zuzula'ya karşı, donat.
Spotify'da var mı abi linki?
Oğlum 10-10 parça bu arada amına koyayım. Harbi 10-10 parça olmuş lan.
Abi çok iyi.
Aa.